Arkadaşlar bugün birbirini de anlatacağız. Eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz.
Evet.
Bir de eğer bu videoya 100 like gelirse
Yine 100 like gelirse kardeşimle vlog çekeceğiz.
evet arkadaşlar, duydunuz öyle. Ben ondan bir dakika daha
Adımızı anlatacağız. Büyük.
büyüğüm, bir de daha kiloluyum. O daha az yemek yiyor.
Evet abi.
Ben ondan daha çok yemek yiyorum.
Ben adımı anlatayım. Benim adım Mustafa. Bunun adı Berat Deniz.
Evet arkadaşlar. Dediğiniz onun saçı niye kısa diyorsunuz? O çünkü saçını böyle bağlatmayacağız.
Çünkü ben kızı kesiydim.
Burnumun oldu diyorsanız maç oynuyordum, yere düştüm, böyle oldu.
Evet.
Şimdi karakterlerimizi söyleyeceğiz. Demek istediğim Kral Şakir ve maç. Yani futbolcuların oyuncularını söyleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar biz videoya like atın lütfen. Like atmazsa biz bir daha çekmeyeceğiz.
Evet, ışığı açtım.
Burada Ronaldo var.
Ne oldu?
Korkusuz. Burada Messi. Burada
Al işte olmadı. Evet arkadaşlar, 2 dakika bekleyin. Evet. Evet arkadaşlar.
Burada korkusuz Ronaldo var.
Gelin.
Dayı Messi var. Cesur Mane var. Korkusuz. Burada da gol makinesi Lewandowski, Kız Perez, Mbappe, Sihirbaz, Neymar, Ronaldo adam, Haaland, Fırtına, Benzema, Kahraman Salah.
Burada
Saçlı, Kral Şakirler var. Kral Şakirler. Burada Necati var. Burada Mistik var. Burada bilmiyor. Burada Peymi var. Ertan'ın var. Kadriye var. Remzi var. Necmi Kapır var. Gördünüz arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Sizi öpüyoruz. Ama like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Öpüyoruz sizi.
Öpüyoruz sizi.